Sayın Cumhuriyet Başsavcım, Sayın Rektörlerimiz, bölge müdürlerimiz, çok kıymetli ve değerli siyasi partilerimizin il başkan ve il başkan yardımcıları, sivil toplum kuruluşunun ve kuruluşlarının ve vakıflarının başkan, başkan yardımcıları ve yöneticileri ve özellikle bu geceki davetimize icabet eden Yunanistan'dan da İzmir'e gelen çok kıymetli dostumuz İstanköy Türk asıllı Müslümanlar Kardeşlik ve Dayanışma Derneği Başkanı, onu hasreten ismen zikretmek istiyorum.
Çok geride kaldı o. Kafa sabit mi? Kafa sabit. Ha. Kafa sabit. Biraz geri çekerseniz aşağısı.
O da geldiler. Teşekkür ederiz Sayın Mazlum Payzanoğlu. Ve çok değerli basın mensupları, tekrar tertiplemiş bulunduğumuz Müstakil Sanayici İş Adamları ve İzmir İl Müftülüğü'nün müştereken tertiplediği Peygamber Efendimiz'i anma gecemize ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve İslam Kardeşliği konulu panelimize teşriflerinizden dolayı teşekkür ediyor. Müsaadelerinizle Müstakil Sanayici İş Adamları İzmir Şube Başkanımız ve kıymetli dostumuz Sayın Abdurrahman Çabuk Bey'i mikrofona davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem büyüklerim, kıymetli davetliler, sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlar. Mübarek günlerin içinden geçiyoruz diye düşünüyorum. Efendimizin doğumunu kutluyoruz. Kutlu Doğum adı verilerek güzel günler içerisinde kutlanmaya çalışılan, Efendimizin hayata gelişiyle başlayan ve bizlerin Müslüman oluşu ve İslam'ı yaşama gayretimizle devam etmeye çalışılan günlerin kutlanma günleri olarak tayin edilişi ne kadar güzel bir, ne kadar isabetli bir karar. Bizler hiç kimsenin ölümü için yas tutmayız, öyle değil mi? Peygamber Efendimizin ölüm tarihini hatırlamayız bile. Onun doğumunu çok iyi biliriz. Hazreti Ebubekir Efendimizin bir sofrada kendisine getirilen un çorbasından eyvah içerisine zehir katılmış bir yıl sonradır vefatımız diyerek bir yıl sonra vefat ediş tarihini içimizde çok az insan belki bilir. Haris bin Kelede ile birlikte bir sofradalar. Gelen un çorbası, Hareze onun adı.
Çorbanın içerisindeki zehri fark ettiklerinde ömrümüz bir yıl derler ve tam bir yıl sonra ikisi de vefat ederler peş peşe. Ama bunu bilmeyiz ve kutlamayız. Çünkü ölümler, yas günleri bizim için kutlanacak şeyler değildir. Doğumlar, ışıklar, nurlu günler bizim için kutlamaya değer. Hazreti Ömer'in ölüm tarihini kimse bilmez aramızda. Hazreti Ali Efendimizin de bilmez. Oğullarınınkini belki bir vesileyle artık hatırlıyoruz. Fakat o da Aşura dediğimiz yine müjdeli günlerin kutlanması gereken, müjdeli olarak, sevinç günleri olarak kutlanması gereken günlerin bir başka İslam coğrafyasında farklı açıya çevrilmesi nedeniyle bizleri de yanlış yöne sevk eden günler. O da aslında kutlama günleri. Hazreti Musa'nın Firavun'dan kurtularak Mısır'dan çıkışını kutladığımız günler. Hep bizler müjdeli günlerde bir araya geliyoruz. Öyleyse müjdeli haberlerini Efendimizin paylaşmalıyız diye düşünüyorum muhterem davetliler. Müminler ancak kardeş olduğuna göre, kardeşler evet birbirlerinin zor günlerinde birbirlerinin yanında olacaklar ama bununla birlikte güzel günleri kutlamak için bir araya geldikleri günler sadece güzel günler olmalıdır. Onlar adına e, bu tip ihtifaller düzenlenmelidir. Ve aramızda e, çok kıymetli bazı ilahiyatçı hocalarımızın isabetli kararlarıyla kutlu doğum haftaları böylece başlamış oldu. Aslında hepimiz kutlu bir yolculuğun neticesi, kutlu bir yolculuğun sonucu olarak buradayız. Birbirimize Müslüman kardeşlerimiz olarak bakmaktayız. Bu yolculuğun bir kesitinden size bahsetmek istiyorum. Öğrencilerimizle derslerimizde sohbet ederken hep içimden geçirdiğim şu şeyi onlarla paylaşmışımdır. Keşke bir İmam-ı Buhari, keşke bir İmam-ı Müslim mesela filmi çevrilebilse. Tıpkı bir The Message çağrı filminin çevrilebildiği gibi. İmam Buhari Hazretleri on bir yaşında annesiyle beraber gittiği Mekke'de geri memleketine yani Buhara'ya dönmeyerek ben burada kalacağım ve İslam'ın Allah Resulü'nden intikal eden mirasını kayda geçeceğim diyerek o yaşta kamış kalemi mürekkebiyle eline almış ve uzun yıllar süren yolculukların semeresi olarak bir Sahih-i Buhari'yi mesela meydana getirmiş. Bu yolculukların keşke bir filmi yapılabilse de ne tür çilelerden sonra hepimiz şu seviyeye gelebildik, bu anlaşılabilse. Müslüman olmak bizler için çok kolay olsa da İslam'ı intikal ettirmek kolay bir sürecin sonucu olmadı.
Onlar çalıştılar, çabaladılar. Şimdi biz sadece eh biraz donanımımız varsa açıp bakabiliyoruz. O kitapların içerisindeki kıymetli ifadeleri okuyup hayatımıza Müslümanlık demek böyle bir şeymiş diyerek intikal ettirmeye çalışıyoruz. Bu yolculuklar on binlerce kilometreler süren, yılları, yılları alan, bazen yayan yürüyerek, bazen deve, bazen at üzerinde yapılan yolculuklar. Allah Resulü'nün mirasını bütün coğrafyalarda, İslam coğrafyasında araştırarak onu bir kitap haline getirebilmenin çilesinin e, ortaya konulduğu yolculuklar. Bu yolculukları yapanlardan biri Hicri iki yüz yetmiş beşte vefat etmiş olan Ebu Davud es-Sicistani. Ebu Davud'un sünenini hepimiz duymuşuz ve bazılarımız da görmüşüzdür. Ebu Davud, ben diyor talebesi Ebu Bekir'in e, ifadesine göre beş yüz bin hadis topladım. Benden başka da bu kadar ahkamla ilgili beş yüz bin rivayeti toplayanı tanımıyorum. beş yüz bin hadis var mı peki bugün elimizde? Hayır. Orada kastedilen birbirleriyle aynı metinleri içerse bile farklı senetlerin her birine bir hadis dendiği için beş yüz bin kadar rivayeti ayrı ayrı senetlerle, ayrı ayrı tariklerle, ayrı ayrı yollarla ve isnat zincirleriyle bir araya getirdim demektir. Benden başka bu kadar da gayret sarf eden birini tanımıyorum diyor. O konuda müteva- hiç de mütevazi değildir. Fakat arkadan şunu söylüyor. Bu beş yüz bin içerisinden dört bin sekiz yüz tanesini sünenime seçtim. Ahkamla ilgili. Sadece İslam hukuku dediğimiz fıkıhla ilgili olanları seçtim. Bu dört bin sekiz yüzün içerisinden de bir Müslümana, bir insana yekfil insane arba'atun minha. Onlardan dört tanesi bir insana yeter diyor Ebu Davud. O dört hadis neymiş? Bu tabi Ebu Davud'un kendi bakış açısıyla bizim önümüze koyduğu bir şey. Dört taneden bir tanesi, dört hadisten biri innemel a'malu bin niyat hadis-i şerifi. Yani ameller ancak onu yapan insanın niyeti ölçüsünde değer kazanırlar. Allah katında amellerin hükmü o ameli işleyen insanın niyeti ölçüsünde meydana gelir ve sevabı, cezası ona göre verilir. Birinci hadis-i şerif buymuş. İkinci hadis-i şerif Ebu Davud'un bizlere zikrettiği min husni islamil mer'i terkuhu ma la ya'nihi. Bir Müslümanın İslam'ının, Müslümanlığının güzelliği onun kendisini ilgilendirmeyen ma la ya'niyi terk etmesi, terk etmesindendir. Ne kadar terk edebiliyorsa o kadar güzel Müslümandır.
Üçüncüsü, el halalu beyyinun vel haramu beyyinun ve ma beynehuma müteşabihat ya da müştebihat. Helaller belli, haramlar belli. Bir de bunların arasında şüpheli durumda olanlar vardır. Bir benzetmeyle söyleyecek olursak G D O'lu ürünler vardır. Yesek mi, yemesek mi, içsek mi, içmesek mi hayırlı? Bunlardan kim sakınırsa dinini de kurtarmış olur, olur buyuruyor Peygamber Efendimiz. Ve tabii Abdurrahman Bey'in e, giriş konuşmasına veda hutbesinden aktardığı hadis-i şerifte faizi ayaklarımın altına alıyorum buyurmuştu Peygamber Efendimiz. Belli, neyin ne olduğu belli, tanımı belli, her şey belli. Ama sünnetin ve Kur'an'ın çizdiği sınırların dışına çıkmaya başladığınız anda artık haramları kendinize göre helal etmeye başlarsınız. Bu konuyla ilgili normalde bildiğiniz İslam tarihinin, kültürünün, medeniyetinin bize birikim olarak bıraktığı şeylerin dışında kelime oyunlarıyla karşılaşabilirsiniz. Caiz olan şeyler caiz olmamaya, olmayan şeyler caiz olmaya başlar. Bu da apayrı bir alan. Yani günümüzün en büyük sıkıntılarından biri, içinde bulunduğumuz yaşantının, içinde bulunduğumuz sistemin bizi İslami bazı meselelerde aslında medeniyetimizin ürünü olarak, İslam medeniyetinin ürünü olarak bize ulaşan ve hiç de şüphe etmememiz gereken şeylerde artık şüpheye düşmeye başlamamızı sağlaması. Müslümanlar bu konuda uyanık olmalılar. YouTube'a, internete giren insanlar her gün ayrı bir şeyle karşılaşıyorlar. Bunlarla belki mücadele edilmesi gerekiyor. Ee, insanların, hocaların kalkıp mesela dört mezhep imamını sen bırak, onların Kur'an'la alakası yok dediğini görebiliyor ve şaşırıyorsunuz. Hakikaten bunlar bizim sıkıntılarımız yani. Çok ciddi sıkıntılar bunlar. Neden bunu söylüyorum? Müslüman kardeşliğinin, uhuvvetinin önündeki en büyük engel bunlar da onun için. Siyasi birliğimizi, coğrafya birliğimizi, dini birliğimizi, kelami alandaki birliğimizi, hadislere bakıştaki birliğimizi, Kur'an'a bakıştaki birliğimizi derinden etkileyen meselelerin arkasında yatan örnekler bunlar da onun için. Her sabah kalktığınızda farklı bir görüşle, horozun kurban edilebileceği görüşüyle mesela karşılaşıyorsunuz. Öyle değil mi muhterem davetliler? Bir sabah kalktığınızda bakıyorsunuz kurbanın farz olduğunu söylüyor bir ilahiyat profesörü. Kurbanın farz olduğu daha İslam tarihinde hiç söylenmemiş şey. Bir sabah kalkıyorsunuz, karşılıklı rıza olduğunda zina haram değildir diyebiliyor bir başka hocamız mesela.
Yaşar Nuri Öztürk dediler. Benim, benim hocamdır kendisi. Bayraktar Bayraklı dersin. Benim hocamdır kendisi. Ee, hepsine saygımız var ama ilmi anlamda bu birlikteliği bozan şeyleri neden bu kadar derinleştirdik? Bizi acaba nefsimiz ve hevamız mı sardı götürdü? Yusuf Has Hacib'in Kutadgu Bilig'te bir sözü var muhterem davetliler. Eğer nefsine uyarsan, nefsine uyan kapıları açarsan, nefsin bunun fidyesi olarak senden dinini ister. Ey ilim sahibi diyor. Fidye olarak senden dinini ister. Son derece tehlikeli şeyler. Ve geliyorum şimdi Ebu Davud'un dördüncü hadis-i şerifine. Ebu Davud bir Müslümana dört bin sekiz yüz hadisten dördü yeter demişti ya. O sonuncu ve dördüncüsü şuymuş. La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsihi. Sizden biriniz kendi nefsi için arzu edip istediği bir şeyi Müslüman kardeşi için de arzu edip istemedikçe gerçek manada mümin olamaz. Herhalde günün konusunu özetleyen hadis-i şerifte bu olsa gerektir. Yani uhuvvet kavramı, Sayın Müftümüz bundan bahsetmişti. Uhuvvet ve kardeşlik kavramının tam da çıktığı yer, kaynağı burası. Bizler kendi nefislerimiz için istediğimiz şeyleri kardeşlerimiz için de isteyemedikçe kamil manada mümin olamıyormuşuz.